Ben telif gelmezse hadi gidelim, belki hayattadır.
Gaz, go round to the back and cut the power.
Gaz, arka tarafa git ve elektriği kes.
So, get ready.
Soap hazır ol.
So, regroup with Captain Price.
Soap ve Press'la birleş. Ben elektriği kesme, binaya saldırabilirsiniz. Git. Gece görüş takalım.
Gaz, do it. All right, I've cut the power. Go.
Ben yanlış tuş. Dünyam kapandı. <laughs> Adamınki de kapanmış.
These night vision goggles make it.
Bu gece görüş gözlükleri harbiden işe yarıyormuş dedi. Şimdi baskın olduğunu biri anlayacak. Korkudan ateş edecek. Camdan biri geçiyordu. Burası boş. Nasıl gördün oğlum beni? Neyse. Nikolay seni görünce dedim ki
Что вы, спецвойска?
gece görüş çıkar bakayım, görünüyor mu?
It's him. Nikolai, are you all right?
Bu Nikolay iyi misin?
Can you walk?
Yürüyebilir misin?
Yes, I can still fight.
Evet, savaşabilirim de. Beni kurtardığın için teşekkürler.
Thank you for getting me out of here.
Big Bird, this is Bravo six.
Big Bird burası Bravo altı.
We have the package. Meet us at L Z one.
Adamlarınızı aldık.
Over.
Benim iniş bölgesine burası.
Bravo six, this is Big Bird. We're on our way.
Burası aldı.
Out.
Büyük kuş yoldayız, tamam.
Let's go.
Kuş kuş. Helikopterin adı. Bakalım. Hadi gidelim. İlk ben bineceğim. Hedefi altta yazıyor. Space.
The Americans already attacked Al-Assad.
Sesim nasıl geliyor benim? Tamam. O kadar da kötü değilmiş.
No, their invasion begins in a few hours. Why?
The Americans are making mistake.
Amerikalılar hata yapıyor.
They will never take Al-Assad alive.
Al-Asad'ı asla canlı ele geçiremeyecekler. Alları söylemeyeceğim, direkt geçeceğim Asad diyerek. Bakalım yetiştiğim kadar. Sas.
Askerler gözcüler Asad'ın şehrin sonunda batı tarafında bir binadaymış. Çevre güvenliği altına al, Asad'ı yakalayacağız. Anlaşıldı mı? Silahlarınızı hazırlayın. Charlie'den Turf neymiş bilmiyorum. Day iki. Bu sefer Paul olduk. Sol tarafta gün yazıyor. Yani aynı anda diğer tarafta başka bir adam falan olabiliyor bu oyunda. O yüzden ben onları biraz ezberleyemem. Karıştıran birisiyim. Hadi bakalım. Bayağı da helikopter var. sekiz tane mi? üç, altı, dokuz, on, on bir. Yanlış saydım herhalde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bizde var on iki. Şunu saydım mı acaba? O markasında da varmış. Neyse. Bayağı varmış. Gidelim bakalım burada ne varmış. Yetişebildiğim ve gördüğüm kadar altyazıları okumayı deneyeceğim. Takım içi benimle hedef binaya şey yapın. Geçemeyelim diye yolu kapattılar. Hadi bu taraftan yani. İşte hedef soldaki kapıyı patlatın, toplanın demiş. H Q Building. Merkez binasını şey tarayın Asad için. Tabanca ne varmış? Bu varmış. Künye koydu.
Jackson, take point.
Jackson noktayı al. Beni buradaki adamlar hep vuruyordu. Bir kere daha vuruyorlarmış. O az önce izlemiştik ya, bir tane adamı götürüp kafasından vuruyorlardı. Televizyonda şu an o var. Devam.
Tüm ekipler cesetleri kontrol edin. Asad hakkında olumlu bir kimliğe ihtiyacımız var. Buradakiler olumsuz efendim. Burada Asad'dan iz yok efendim. Merkez burası Red Dog. Hedef bina güvenli ama Asad elimizde değil. Tamam. Bu tarafa doğru gidelim.
Roger that, H Q, out.
Anlaşıldı merkez, tamam.
Heads up, I just got word that Al-Assad is broadcasting haplessly east of here at a T V station.
Herkes bilsin, az önce Asad'ın buranın biraz doğusundaki bir T V istasyonunda yayın yaptığını öğrendim.
We're gonna move out on foot and take down the package there.
Yürüyerek gideceğiz ve onu paketleyip götüreceğiz.
Move out.
Hadi kıpırdayın. Buradaki ulaşmışlar. G'ye bas, G'ye bas. Bir tane bomba at oraya. Lan geri mi atlar? Aa! Bu kadar çabuk ölmemeliydim.
We need a positive I D on Al-Assad. Negative I D over here, sir. No sign of Al-Assad here, sir.
Tekrar gideyim hemen.
H Q, this is Red Dog. Target building is secure, but we don't have Al-Assad. Over. Roger that, H Q, out. Heads up, I just got word that Al-Assad is broadcasting haplessly east of here at a T V station.
Şuna çarptırmışım az önce ya.
We're gonna move out on foot and take down the package there. Move out.
Bu araba patlıyormuş ya. İki seferdir öyle ölmüşüm. <laughs> Yan araçlara dikkat et. Az lan araç patlaması oldu mu? <laughs> Arkadaşına ateş ediyorsun, mermine dikkat et dedi ama ben bir şey yapmadım. Kendimi Zula oynuyormuş gibi hissediyorum. Aa, sonunda mesaj atacak birisi geldi ya. Kaç saattir neredesiniz oğlum siz? Kimse yok. Oğlum ileri gidiyorum bomba, geri gidiyorum bomba. Bu oyunda herhalde öldüklerimi sayacağız. Aha mesaj yapmadı. Ya müsait değil ya da yanlış da geldi. Abi demiş kod merhaba bu. Aynen kod. Ne burada bayağı ses var. Evet kod dört. Oynamaya çalışıyorum. Pek becerebildiğim söylenemez. Lan roket attı.
Karşıya koşsam iyi olacak. Lan gene mi geldin? Arabadan indi bir de beni vurdu diyecektim ki vurdu ya. Merlin burada mısın? Abi oyunda en az beş defa bitirdim. Görünce mutlu oldum. Ben ko- kod serisi oynamadım. Doğru söylemek gerekirse bir tanesini oynadım. O da Black Ops'tu.